Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün soğanlı bulgur pilavı yapacağım. Tenceremizi ocağa alıyoruz. Pilavımızı pişirecek kadar su ekliyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Suyumuzun kaynamasını bekleyeceğiz. Bir su bardağı bulgur kullanacağım. Köy bulguru kepekli. dört adet küçük soğanım var. Arpacık soğanlarla da çok güzel olabilir. Soğanlarıma bu şekilde bıçak batırıyorum. Ee, dağılmamaları için pilavımın içerisinde. Suyum kaynadı. Bir çay kaşığı tuzumu ekliyorum. Soğanlarımı atıyorum. Bir iki yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Bulgurumu ekliyorum. Karıştırıyorum. Kapağımı yarım bırakıyorum. Ocağımın altını da kısıyorum. Pişmeye bıraktım. Pişmek üzere olan pilavımıza bir buçuk yemek kaşığı kadar da tereyağı bırakıyorum. Delik delik olan pilavımızın üzerine karabiber serpiştiriyoruz.
Pilavım delik delik oldu. Ocağımın altını kapatıyorum. Tenceremin kapağını da kapatıyorum. En az bir on beş yirmi dakika dinlenecek. Servis zamanı geldi. Karıştırıyoruz pilavımızı. Soğanı en alta alıyorum. Soğanlı sade bulgur pilavım hazır. Yanına köfte ya da tavukla da servis edilebilir. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.